Evet, son zamanlarda çok gelen sorulardan bir tanesi DGS 3 ay kala nasıl çalışılır? Nasıl rakiplerimi eleyebilirim? Aman tanrım, herkesin böyle merakla beklediği bu soru. Evet, işte elimden geldiğince kendi fikirlerimle bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Yani ben olsaydım şu an bu sınava çalışan nasıl düşünürdüm? Daha önce derece yapmış ve derece yaptırmış birisi olarak işte bu sorunun cevabını sana vermeye çalışacağım. Öncelikle benim bir sistemim var çalışmak için. Diğerlerinden çok farklı. O da nedir mesela? Saat sistemi. Buna dikkat ederseniz başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. Ne demek istiyorum? Çoğu öğrenci sayıya takılıyor mesela. 50 soru çözmeliyim, 100 soru çözmeliyim, 200 soru çözmeliyim. Kime göre, neye göre? Bu çoğu zaman klasik işte rehberlikçilerin bize verdiği böyle sırf geçiştirmek için inan bana verdiği soru sayılarıdır. Hiçbir anlam ifade etmezler. Çünkü herkesin soru sayısı, çözme kapasitesi bambaşka. Ben bunu yenebilecek sistemi şöyle buldum. Saat sistemi kullandırıyorum öğrenciye. Ne demek istiyorum? Bir saatte bir insan bir saat çalışıyorsa, bir iş için uğraşıyorsa o işte gelişiyordur. %100 yani ne yapıyorsa olsun o bir saatte 10 soru da çözsün, 100 soru da çözsün, o insan gelişiyor. Ben bundan eminim. Dolayısıyla saat sistemine geçmenizi ve günlük olarak belli saatlerde dersinize çalışmanızı öneririm. Örneğin 2 saat problemler, 2 saat matematik, işte 2 saat geometri, 1 saat paragraf gibi 7 saatlik bir program yapabilirsiniz. Bununla ilgili zaten detaylı bir videom var. Nasıl çalışılır videomda detaylı anlatıyorum. Burada geçiştireceğim biraz. Çok kısa bir süremiz kaldığı için acele bu videoyu çekmek zorunda olduğum için. Kısaca işte 7 saatlik böyle bir program oluşturup mesela işte 1 saatlik paragrafı şöyle geçirebilirsin. Önce Umutcan Arslan'dan bir Türkçe videosu izlersin. Sonra işte yarım saatte belki de 45 dakika, belki de 20 dakika bir paragraf soru çözümü yaparsın 1 saat boyunca. Şimdi o 1 saatte kimi hem videoyu izler hem paragraf sorusu çözer. Kimi sadece videoyu izleyebilir. Kimi o videoyu izler, o konuyu bitirir, bir de yeni video izler. Anladın mı? Ya dolayısıyla önemli olan o bir saat çalışma sistemini iyi oturtmak. Saat sistemini kesinlikle öneririm arkadaşlar. Çok daha düzgün olacaktır. Soru sayısı çok takip edilebilir değil bence. Belki de koçluk yaptığım için böyle düşünüyorum ama aslında birçok koç soru sayısı verir. Hani 50 soru şundan çöz, 40 soru bundan çöz. Ama tamamıyla kafadan sallama, hiçbir gerçekçiliği yok. O yüzden ben saatte daha iyi takip ettiğimi ve geliştirebildiğimi düşünüyorum. Öğrencileri size de bu saat sistemini kesinlikle öneririm. Şimdi unutmayın, bir savaştayız arkadaşlar. Savaşıyoruz. Rakiplerimiz var. Onları geçmek istiyoruz değil mi? Süper. Peki rakiplerimizi geçmek için ne yapabiliriz? Onlardan daha doğru çalışabiliriz bir. Daha çok çalışabiliriz 2. Onların yapmadığı doğru şeyleri yapabilir ve yaptığı yanlışları yapmayabiliriz. Örnekler verelim. Arkadaşlar birkaç ay kaldı sınava. Belki bu videoyu seneye izliyorsun ama yine de şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Lütfen sosyallikten uzak dur. Dışarıya çıkıp gezmek, komşularla görüşmek, düğünlere katılmak, etkinliklere katılmak zorunda değilsin. Çünkü bunu yaptığın zaman kendini geri plana atıyor ve full potansiyelini ortaya çıkartamıyorsun. Çünkü bunu yapmayıp sadece ders çalışan insanlar var. Onları geçmek zorundasın. Sonuçta bu bir savaş. Onlarla yarışıyorsun. Bu yüzden sosyallikten feragat etmenizi kesinlikle öneririm. Rakipleri elemek için ilk yapmanız gereken şeylerden biri bu. Sırf sadece şu saat sistemine geçin. Şu sosyallikten uzak durun.
Düzenli çalışmaya, doğru kaynaklarla, doğru hocalarla çalışmaya başlayın. İnanın bana kesinlikle ve kesinlikle netleriniz zaten artacaktır ve kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınızdır. En azından DGS konusunda belki daha mutlu bir insan olmayacaksınız. Belki kilo alacaksınız, belki başka şeyler ama kesinlikle DGS adına daha başarılı birisi olacağınıza söz verebilirim. Şimdi bir diğer konumuza gelecek olursak, bir diğer konumuz kaynaklar ve YouTube'daki işte kimden dinleyeceğiz konusu. Arkadaşlar ben matematik adına genellikle 3 tane hoca öneriyorum. Bıyıklı Matematik ve Rehber Matematiği konu dinlemek için öneriyorum. Matematik veya geometri veya problemler. Yektu Matematiği de DGS adına soru görmek ve işte çeşitli alanlarda soru görmek için öneriyorum. Bu üç YouTube kanalını öneriyorum. Ama onun haricinde YKS kanallarını kullanabilirsiniz. Mesela Hocalara Geldik, Tonguç Akademi, bunlar iyi aslında. Çok köklü kurumlar. Soruları da genellikle kaliteli oluyor. Bunları da kullanabilirsiniz. Onun haricinde Türkçe adına da Hamza Kaya ve Umutcan Arslan öneriyorum. Bu iki Türkçe hocası da bence gayet gayet başarılı ve çok iyiler. Bu iki YouTube kanalını takip edip onlarla beraber onların kaynaklarını çözmenizi tavsiye ederim. Tabii ki de işte matematik adına genellikle önerdiğim kaynak aslında eğer çok kötüyseniz Antrenmanlar Matematik 1, biraz daha iyiyseniz Karekök Matematik 0, biraz daha iyiyseniz 3, 4, 5 TYT Matematik, biraz daha iyiyseniz Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası, biraz daha iyiyseniz Aputemi falan filan öyle Karekök Soru Bankası diye gider. Ama zaten çoğu kişi oraya çıkamaz. Buradan sonra DGS soru bankalarına yönelebilirsiniz. Bunun için en kaliteli nelerdir? 657 yayınlarıdır, Tasarı yayınlarıdır. Yektumat, işte YouTube hocam marka yayınlarının Yektumat ile beraber çıkardığı kitaplar. Bunları öneriyorum DGS adına. Ama daha çok TYT kaynaklarıyla konuyu öğrenirseniz inanın bana daha derinden ve daha iyi öğrenirsiniz. Sonuçta bu bir yarış, bu bir savaş ve şöyle düşünün, iki öğrenci var. Birisi sadece TYT kaynakları çalışıyor, birisi sadece DGS kaynakları çalışıyor. TYT kaynakları daha zor. İkimiz de aynı seviyedeyiz. 3 ay boyunca çalıştık. Sizce hangimiz daha başarılı olacak DGS'de? Tabii ki de YKS kaynakları çalışan. İşte ben sizin o başarılı kişi olmanızı istiyorum. O yüzden YKS kaynaklarını kullanmanızı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Türkçe adına gelecek olursak da işte Hamza Kaya'nın Arı Yayıncılık'la beraber çıkardığı Paragrafın Ritmi ve diğer paragraf kitapları var. Bunları kullanabilirsiniz. Ve yine Umutcan Arslan'ın 657 yayınlarının çıkardığı sözel ve sözel işte mantık soru bankaları var. Bunlar da çok iyi. Tasarının sözel soru bankaları iyi. Pegem'in ve 7 İklim'inkiler de fena değil. Bunlara da bakabilirsiniz paragraf adına. Zaten paragraf adına hani bir kaynak kullanamazsınız. Hani birçok kaynak bitirmek zorundasınız. Çok fazla bir hızlı bitiyor çünkü seri bitiyor. Ama şunu da öneriyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle çıkmış soruları görmek adına matematiğin ve Türkçenin kara kutusunu kesinlikle elinizin altında bulundurun ki size muazzam fayda sağlayacaktır. Çıkmış soruları görmeniz adına, yani neredeyse her konudan birçok sınavdan çıkmış soru göreceksiniz. Bu çok güzel ama birçok hata yapan öğrencinin hata yaptığı şey bu. Eğer seviyeniz belli bir seviyenin üstünde değilse direkt matematiğin kara kutusuyla işe başlamanızı tavsiye etmiyorum. Ama ben işte zaten 40-50 netlerdeyim diyorsanız tamam, ama işte 20-30 netlerdesin, kara kutuya henüz geçmeni tavsiye etmem. 30-40 netlerde kara kutuya geçersen senin için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Kaynak önerilerimiz de bu şekildeydi. Kısaca nasıl çalışılır öğrendik. YKS kaynakları çalışıyoruz. Sosyallikten uzak duruyoruz. Saat odaklı çalışıyoruz. Dinlene dinlene çalışıyoruz. Doğru çalışıyoruz. Doğru hocalarla çalışıyoruz. Ve kendimizi zorluyoruz. Bunun bir savaş, bunun bir yarış olduğunu unutmuyoruz. Sevgili arkadaşlar, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Teşekkür etmek adına bana küçücük bir beğeni atabilir ve abone olup ailemize katılabilirsiniz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu arada online koçluğa devam ediyorum. Ücretli koçluk için aşağıda WhatsApp ve Instagram bilgilerimi bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.